Sufi topluluk kalkıp da kalkıp da ticarethane açmaz. Herkes baksın kendi işini yapsın, çalışsın, ekmeğinin parasını kazansın. Bizim kalkıp da dergah olarak veya bir sufi topluluk olarak böyle bir işimiz olmaz. O yüzden gerçek sufi topluluklarda bu olmaz. Bu olmadığı için biz çok rahat, özgür, hür bir şekilde kime ne söyleyeceksek söyleriz. Bizim göbeğimiz Allah'a bağlı. Bizim göbeğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlı. Bizim göbeğimiz Allah ve Resulüne bağlı. Hiç kimseye bağlı değil. Biz hürüz. Hani Hazreti Pir Mesnevisinde der ya, ey oğul, ne zamana kadar altına ve gümüşe bağlı kalacaksın? Hür ol der. Biz o hürriyeti yakalamışız elhamdülillah. O yüzden bir bağlılığımız yok dünyevi olarak hiçbir şeye. Bizim bağlılığımız Kur'an ve sünnet. Başka bir bağlılığımız yok. Hiçbir siyasi partiliye, partiye bağlılığımız yok. Hiçbir siyasetçiye de bağlılığımız yok. Hiçbir bürokrata da bağlılığımız yok. Hiçbir güce ve kuvvete dünyevi olarak eğilmeyiz, bir bağlılığımız yok. Bizim güç ve kuvvet Allah'tandır. Allah'ın önünde secde eder. Allah'a bağlıyız. Biz din olarak Kur'an ve sünneti seçtik. Kur'an ve sünnete iman ettik. Bağlılığımız onadır. O yüzden bizim bir siyasi bir hizbimiz yok. Biz, bizim bir siyasetimiz varsa o da vatan ve millettir. Vatanımızı ve milletimizi severiz. Vatanımızın ve milletimizin aleyhine olan bir şeye karşı dururuz. Vatanımızın ve milletimize olumlu olan her şeyi alkışlarız. Alkışlarız, takdir ederiz, tebrik ederiz, destekleriz onu. Ama vatana, millete zararlı bir şeyse, adaletsizlik varsa, hukuksuzluk varsa, yanlışlık varsa o zaman ona da karşı dururuz.